I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story.
Selamlar gençler. Yeni bir bilgilendirme videosuna hoş geldiniz. Bugün e, mesaj kutumuza bir mesaj geldi. Oyunun bakıma gireceği hakkında. Şimdi o bakımda ne olacak onu konuşacağız. Videonun başlığında da göreceksiniz, sizlere ondan bahsedeceğim. E, videoya geçmeden önce de sizden biraz isteklerim <laughs> olacak gençler. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Abone olmayan kardeşlerim varsa kanalıma abone olabilirler. Çok güzel içerikler sizleri bekliyor olacak, emin olun ilerleyen günlerde. Şimdi gençler, geçici bakım diye bir mesaj geldi. Evet, mesaj kutumuza. Şimdi burada e, aşağıdaki tarihlerde geçici bakım düzenlenecek. Şimdi tarih ve saat görmüş olduğunuz gibi yedi Aralık'ta. Sa- saat gece üçte U T C demek, yani bizden üç saat e, ileride oluyor. Gece üç ile e, sabah dokuz arası bir bakım var. Tam altı saatlik bir bakım. E, Konami bu bakımda ne yapacak diye düşünebilirsiniz. Şimdi bu bakımda ne yapacak onu göstereyim. Hatta ben e, şöyle galerimden fotoğrafları almıştım. Sizler için buldum. Oraya bir gidelim. Oradan sizlere daha net gösterebilirim. Evet. Kasım'ın yirmi altısında böyle bir mesaj geldi. Barcelona'nın işte e, partner kulüplerinden biri olan Barcelona'nın kuruluş yıl dönümü. Etkileyici bir şekilde yirmi altı ulusal şampiyonluk kazanan Barcelona aynı zamanda kıta şampiyonluğuna da üç kez elde edilen ilk İspanyol kulübüydü falan filan bilgiler verdi. Sonra burada bize bedava bir Messi vermişti biliyorsunuz Barcelona yıl dönümünde. Bizler işte <laughs> ikonik mi gelecek acaba, kulüp selection Messi mi gelecek diye beklemiştik ama normal Messi gelmişti. Bakın ayrıca birkaç gün içerisinde MyClub'da kazanabileceğiniz Barcelona klasik formasını alma şansınız olacak. Takımınıza üst düzey bir yetenek katmak için bu fırsatı kaçırmayın. Şimdi birkaç gün dedi. E, o zamanlar öyle bir forma gelmedi gençler hediye kutusuna. E, kampanya dönemi de iki Aralık'a kadardı. iki Aralık'a kadar da herhangi bir forma gelmedi. E, o yüzden ben bu bakımla birlikte Barcelona'nın klasik formasının oyuna ekleneceğini düşünüyorum. E, şöyle de görseller buldum. Evet, şu şekilde efsane bir forma. E, bu formada görmüş olduğunuz gibi şöyle inceleyebiliriz. Bakın, e, çubuklu bir forma, Barcelona'nın klasik, galiba bu iki bin sekiz iki bin dokuz e, ya da iki bin yedi civarı bir e, forması Barcelona'nın. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde şortu kırmızı e, yer alıyor.
Daha sonra şöyle göstereyim. Ronaldinho'nun üzerinde de bu şekilde forma gözüküyor. Görmüş olduğunuz gibi kenarlarında da hafif böyle sarımtırak bir e, şekil var. E, çok güzel durmuş Ronaldinho'nun üstünde. E, kral seni seviyoruz. E, ardından bu şekilde de bir görseli var. Görmüş olduğunuz gibi arkadaki yazıları, herhangi bir fontu da sarı tondan oluşuyor. E, çok güzel gözüküyor forma. E, şimdi bu forma oyuna gelince nasıl ekleyebiliriz onu göstereyim. Gençler, bu formayı aldıktan sonra takımın bölümüne giriyorsunuz. Burada formalar var biliyorsunuz. Formalardan burada üçüncü bir kutucuk açılacak. Zaten onu alınca direkt buraya üçüncü bir forma diye eklenecek. Ee, onu da seçerseniz o formayla da oynayabilirsiniz. Yani herkeste olacak o forma. Ee, onu seçip maçlara da girebilirsiniz. Her türlü maçta o formayı kullanabilirsiniz. Ee, o zaman bu videonun sonuna gelmeden ben bir tane top gelmiş. E, Legends gelmişti biliyorsunuz. O topu bir açayım kendi hesabımda. Ee, inşallah Ronaldinho çıkartırız. O kadar Ronaldinho Ronaldinho dedik. Bakın e, burada herkesin çıkartmak istediği zaten bir Maradona var galiba. Bir Romario var. E, fazla da bir isim yok. E, Iniesta çıkarsa çok güzel olur. Ya çok ihtiyacım var Iniesta. Hadi be. Hadi be oğlum, gelirsin sen. E, bir de e, Ronaldinho'nun üzerine tıklayalım şöyle. Bir de Maradona'nın üzerine tıklayalım. Tamamdır. Görev başarılı. Mission completed. <laughs> Anlaş butonuna tıklıyorum. Hadi hocam, güzel bir efsane ver, sevindir bizi. Bu arada beğeni tuşuna basmayanları görüyorum. O beğeni tuşuna basın gençler. Hadi bakalım. Uf, kim geliyor, çok heyecanlandım. Ronaldinho mu ya, lütfen. Abi uzun saçlı biri. Puyol değil. Evet, bu kim? Seni tanıyorum genç adam. İsmin çıkacak. Hadi. Evet, buymuş Batistuta. Bu adam da iyi ya. Fena değil Batistuta. Şöyle bir bakayım. Ee, sekiz yüz. Hatta bunu gelin gençler bir antrenman basalım. Bunu geliştirelim sizlerle birlikte. Oradan da yavaş yavaş videonun sonuna geleyim. Chelsea'den açmadım bu hafta. Chelsea'yi zaten açmayın gençler. Açtıysanız büyük hata yaptınız. Çünkü Chelsea'den o kadar güzel oyuncular yok. Gerçekten bir Lampard ya da Peter Cech için açmaya değer mi değmez diye düşünüyorum. Oyunculara geliyoruz. Ee, buradan seksen dokuz muydu gücü? Evet, seksen dokuzmuş. Antrenman diyoruz ve kırk iki binliklerden basalım buradan. Ee, bir tane, iki tane basalım mı? İki tane basalım hadi. Çünkü zor gelişir. Gelişmeye başlıyor. Haydi Batistuta. doksan üç mü oluyordu bu ya? doksan dört mü oluyordu? Öyle bir şeydi galiba. Efsanelerden en iyi böyle Maradona var, Ronaldinho var, Van Basten var. O da doksan yediye kadar yükseliyor.
Son seviye yapacak mıyız? Hocam ucunda kaldı. Ucunda kaldı. Ee, durun ucunda, neyse yapacak bir şey yok. Ben onu sonra maxlarım ya. Kadroya gelelim. Kadroya girebilecek mi ona bir bakalım. Ee, kadromuz bu şekilde. Legends kadrosu kurmuştum gençler. Ee, burada da değişik değişik kadrolarım var. Onu da şöyle geleyim. Antrenör de ben Luke Roman kullanıyorum. Çok güzel bir antrenör. Sol açıklar sağ açıklarla birlikte kadromu da görmüş olursunuz şöyle son halini. Ee, Batistuta doksan dört de yedeklere girebilir mi? Yani yedeklere giremeyecek gibi. Çünkü yedeklerde gayet iyi isimler var. Puyol falan var. Sağ bekim ve sol bekim çok kötü diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Bu arada Puyol'umuz var. doksan yedi iconic moment. Onu da kadroda tutuyoruz. Güzel oyuncu. Onu da ben ne zaman çıkarttım onu bile hatırlamıyorum. Galiba geçen yıl e, Juventus ikonlarından çıkartmıştım. E, şöyle bir bakalım. Aa, Matchday modu gelmiş. Gençler ben Matchday modunu görmedim. Mutlaka oynayın Matchday modunu da. Şöyle katıl butonuna basıyorsunuz bakın. E, derecem daha dokuz yüz olmamış. Ben onu bir dokuz yüz yapayım, oynayacağım bu ikisinde. Mutlaka oynayın. Ee, bir dakika. Kaç veriyormuş? İki kat değil galiba değil mi? Ee, yüz, yüz veriyormuş ya. Standart zaten yüz alabiliyorsunuz. iki yüzünüzü alın. Keyfinize bakın. MyClub paralarınızı harcamayın. Çünkü çok yakında Bayern Münih ikonları gelecek ve çok güzel oyunlar, oyuncular var. Rummenigge, e, Beckenbauer var. E, ardından Matthäus var. Bunun videosu gelecek. E, bugün gelir mi bilmiyorum. Ama gün içinde belki gelebilir. E, videoyu biraz uzattım, kusura bakmayın. E, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Barcelona formasını nasıl buldunuz? E, şu anki MyClub paranızı da yorumlara yazın ki herkesinki ne kadarmış görmüş olayım. E, ben geçen hafta Matchday kasamadım maalesef. O yüzden yedi yüz doksan. E, abone olmayı da unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız anında videolar hemen e, bildirimler çubuğunuza düşer ve videoya gelebilirsiniz. Hoşçakalın efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda.